Sana cevap yok sonun budalası.
Sen ne söyleniyorsun bakayım kendi kendine?
Yok bir şey.
Teyzem nerede? Evde mi o?
Restoranda geç vakte kadar. Babamla bütün gün orada zaten inatlaşıyorlar. Açıkçası eve gidesim gelmiyor. Ev desen ev değil, bildiğin perili köşk, bomboş.
Seninle geleyim ister misin eve? İstersin.
Sayende barıştık. Her şey için teşekkür.
Ne oldu? Akgün'ün abisi değil mi bu?
Evet.
Bu ne ya? Bu kız kim?
Bilmiyorum. Nereden bileyim ben?
Bu konu hakkında ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne yapabilirim bu konu hakkında? Yani alt tarafı bir fotoğraf. Sonuçta yanıltıcı olabilir. Ne yapabilirim ki ben?
Yanıltıcı mı? Kız resmen Akgün'ün ağzının içine girmiş ya, ama ne yanıltıcısı? Sen sabahtan beri burada oturup uğraşıp çocuk için pasta yapıyorsun. Bak o Akgün'e günü dar ederim. Sevgili olamıyor ama elin kızı gelince aa, ne güzel sevgili oluyorlar. Sana gelince mi nikah şartı var bu oğlanın?
Tamam Naz ya. Tamam kışkırtma beni. Zaten sinirlenmeye başladım. Tamam.
Bana bak. Burada oturup üzüleceğine gider orada yüzleşirsin bununla. Eğer gittiğimizde hala bu manzara varsa gözlerinin içine bakarsın, geceleri mahvedersin ona. Bu bile yeter. Kes kes, biraz daha kes, alır bu lip.
Anne biz Nazlara gidiyoruz.
Tamam.
Tamam.
Yemek yeseydik ya, nereye gidiyorsunuz?
Başka sefer artık enişte.
Siz keyfinize bakın. Ben buralardayım. İşle güçle ilgilenmem gerekiyor. Gerçekten kusura bakma lütfen. Ne olur Gökhan, buralardayım ben.
Nereye?
Siz keyfinize bakın. İyi eğlenceler Gökhan.
Nereye? Nereye? Dur dur. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun?
Gökhan, gerçekten işle güçle ilgilenmem gerekiyor biraz. Siz keyfinize bakın.
Ne?
Allah aşkına annemin oğlu, siz keyfinize bakın.
Dans ediyoruz.
İşte evet ediyorsun, çok güzel, şahane. Hop, güzel. Sen keyfine bak Gökhan. Ben buralardayım diyorum ya. Buralardayım. İş güç.
Bir şey mi diyor? Problem var.
No problem. Problem yok.
Gel dans ediyoruz.
Gayet güzel ortamınız var ama benim biraz işle güçle ilgilenmem lazım Gökhan. Hadi Allah aşkına zorlama beni Allah aşkına hadi.
Sorun yok.
Sorun yok annemin oğlu.
O zaman sorun yok.
Sorun yok. Hadi buyur gel.
Dileniye. Action.
Naz, tamam ben vazgeçtim, gidiyorum. İki çift laf etmeyecek misin? Hayır.
Naz! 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 Bir dursana.
Konuşmak istemiyorum.
Niye geldin o zaman?
Yağmur için geldim.
Yağmur hemen bakıp çıktı. Bakıp çıkmaya mı geldiniz?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Öyle mi olacak yani? Bana bakmayacaksın. Konuşmayacaksın. Böyle mi devam edecek?
Eray'a bahsettin mi bana attığın mesajlardan? Yağmur göreceğini gördü, ben de duyacağımı duydum. Burada daha fazla kalmaya gerek yok bence.
Ya Gökhan.
Akgün.
Kalkma, kalkma, kalkma. Allah aşkına. Rahatsız ediyorum, kusura bakma. Bu benim yanımdaki arkadaş var ya.
Neyi?
Benim yanımdaki bu arkadaş var ya.
Yelenya.
Natalia mı?
Yelenya.
Niye ya?
Sevdin.
Hayır, hayır, hayır. Bir dur. Şimdi ben bu arkadaşın kalbini kırmak istemiyorum. Sen uygun bir dille hani izah edersen... Benim hiç müsait bir pozisyonum yok ya ona karşı.
Okey.
Tamam.
Problem yok. Sen boş ver onu. O tanışmak istiyor. Sen boş ver. Yelenya.
Безнадежно это дело.
Хорошо. Так надо надо.
Akgün. Yağmur buradaydı.
Ne diyorsun lan?
Şu abinin arkadaşıyla falan gördü seni herhalde. Gitti.
Lan ne diyorsun? Niye durdurmadın?
Ben de Naz'ı durdurmaya çalışıyordum. Taksiye bindiler. Hadi gel yetişiriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.